Herkese selam arkadaşlar. Ben Alp Ozan Bozkurt. Yeni videoma hoş geldiniz. Bir sohbet videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle yine Kocaeli Üniversitesi bazında farklı bir konu konuşacağız. Kulüpçülükten bahsedeceğim size. Kulüpçülük nedir? Kulüpçülük nasıl yapılıyor? İşleyişleri nasıl? Eğlenceli mi yoksa daha kurumsal, sıkıcı mı? Ondan bahsedeceğim. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Ve bununla ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Evet, işletme kulübüyle başlayalım. Böyle söyledim çünkü üç farklı kulüpte üyelik e, yaptım ben. Ve bu üç farklı kulübün de e, organizasyonlarına elimden geldiğince katılmaya çalıştım. Tabii ki ağırlık verdiğim kulüp işletme kulübü aslında. Ben bu işletme kulübünde neler yaptım onlardan bahsedeceğim sizlere. Başlangıç olarak e, okulun başladığı zamanlarda üçüncü sınıfın ilk döneminde stand haftaları adı altında e, üye alımı ve tanıtım günleri e, yapılıyordu. Her üniversitede bu farklı şekillerde ve farklı organizasyonlar şeklinde yapılır. Ve her kulübünde e, vaatleri, işte tanıtımları, e, organizasyonları farklıdır. E, sizi cezbeden, sizi içine çeken şeyler olacaktır muhtemelen e, üniversite hayatında. Beni hangi üniversiteden, üniversiteden takip ediyorsanız edin, bunlarla karşılaşacağınıza eminim. Ben Kocaeli Üniversitesi'nde okuduğum için o bazda hareket edeceğim. İşletme kulübüne girişim birazcık ani oldu aslında. Çünkü ani oldu diyorum, şöyle oldu. Stand haftası olduğunu biliyordum ve işletme kulübünde de e, gerek hazırlıktan gerek bölümden birçok arkadaşımın üye olduğunu da biliyordum. Ancak derslerimin ağırlığı ve alttan aldığım derslerin varlığından ötürü birazcık çekiniyordum açıkçası. Hem ona hem bunlara nasıl zaman ayırırım falan diye. Ee, ancak arkadaşlarımın anlatımı ve birazcık da teşviğiyle denemekten zarar gelmez, ee, ne kaybederim ki, en azından gireyim, bir sosyal aktivitem olsun, ee, gideyim, e, etkinliklerde rol alayım, işte görev alayım, farklı insanlar tanıyayım, farklı bir çevrem olsun adı altında bu işe girdim. İşte stand haftasında arkadaşlarımla görüştükten sonra kayıt işlemleri yapıldı. Ee, işte broşürler alındı. Ee, ondan sonra üyelik kaydı tamamlandı. Tabii üyelik e, yapıldıktan sonra bir sürü farklı mecralarda, e, sosyal mecralarda kulübün işte hesapları, işte bil, e, grupları vesaire onlara katılım sağlandı. Oradan haberleşildi, oradan konuşuldu birçok şey. Etkinlik duyuruları olsun e, vesaire. O tarz bu şekilde.
Ee, onun dışında etkinlik olarak da yaptığımız şey ve tabii ki kulübün ismi işletme kulübü olunca çok böyle şaşalı böyle makine olan işte vesaire gibi şeylerden değil de daha çok böyle biraz daha işte pazarlama, insan kaynakları, işte bu tarz şeylerin daha çok ön planda olduğu, ticaret, özellikle ticaretin daha çok ön planda olduğu ve kariyer kavramının daha çok ön plana çıktığı etkinlikler yapıldı. Tabii ben makine, işte teçhizat, mühendislik vesaire çok fazla ön planda değil dedim ama bunlar yok değil. Tabii ki de var. E, işletme kulübünün birçok zirvesi var. Birçok alana hitap eden zirveleri var. Başlangıç olarak size söyleyebileceğim işte mühendislik zirvesi e, yapılıyor ve mühendislik e, alanında faaliyet gösteren fabrikalarda veyahut da şirketlere geziler düzenleniyor ve bu gezilere katılarak hem ortamı tanımış oluyorsunuz hem de orada çalışan e, deneyimli kişilerle e, bilgi aktarımı, paylaşımı yapıyorsunuz. Kendi bildiklerinizi tazeliyorsunuz, yeni bilgiler öğreniyorsunuz, e, ortamı tanıyorsunuz, havasını soluyorsunuz ve bu çok önemli bir konu aslında e, kulüp olarak yapılan işlemler arasında. E, ben kendim sosyal bir öğrenci olduğum için, yani sosyal okuyan bir öğrenci olduğum için tabii ki önem verdiğim konular biraz daha farklıydı. E, E-ticaret zirvesi, e, kariyer günleri vesaire. Bu tarz etkinlikler zaten işletme kulübünün de yaptığı en büyük iki etkinlik olarak geçiyor. E-ticaret zirvesi ve kariyer günleri. Öncelikle E-ticaret zirvesinden bahsedeyim. <clears throat> E-ticaret zirvesi birinci dönem okulun ilk döneminde yapılan ve tek günlük bir etkinlik. Sadece bir gün yapılan bir etkinlik. Sabah başlıyor ve öğleden sonra dört gibi beşe doğru sona eriyor. E-ticaret zirvesinde adı üstünde e-ticaretle uğraşan firmaların temsilcileri geliyor. E-Bebek olsun, Hepsiburada olsun, Trendyol olsun, işte efendim Alibaba, o tarz şirketlerin, daha çok internet satışına yönelik olan şirketlerin katılımıyla gerçekleşen bir zirve oluyor. Ve tabii bu zirvelerin e, artıları çok fazla. Yeni bilgiler öğreniyoruz, e, işlerle alakalı yeni şeyler öğreniyoruz. E, E-ticaretin zeminini öğreniyoruz aslında. Nelerden oluştuğunu, nasıl yapıldığını, karlarının nasıl olduğunu, işte e, işlemlerin nasıl yürütüldüğünü vesaire hepsini gelen konukların e, anlatımıyla öğreniyoruz. Onun dışında e-ticaret zirvesinde farklı farklı firmaların geldiğini söylemiştim. O firmaların temsilcileriyle birebir yüz yüze e, görüşme fırsatı da buluyoruz. Bu etkinlik sırasında oturumların arasında verdiğimiz molada e, oturuma konuk olarak gelen firma e, yetkilileri tabii bizimle iletişim halinde oluyor, etkileşim halinde oluyor. Biz e, sohbet ediyoruz, tecrübelerinden faydalanıyoruz. Kendi isteklerimiz doğrultusunda onlara danışıyoruz, onların fikirlerini alıyoruz. Dostane bir ilişkimiz oluyor.
Çok güzel bir e, olay gerçekleşiyor orada. Ve tek günlük bir etkinlik olması hem daha az yoruyor hem de e, daha fazla şey öğrenmemizi sağlıyor. Hem vakit olarak çok fazla zaman kaybetmemiş oluyoruz hem de çok fazla şey öğreniyoruz. Bu e, aslında her öğrenci için, özellikle derslerine önem veren öğrenciler için çok e, önemli ve etkili bir durum. Onun dışında kariyer günlerinden bahsetmiştim. Kariyer günleri de e, yine aynı şekilde işliyor. Ancak bu sefer şöyle bir durum söz konusu. Burada sadece e-ticaretle uğraşan şirketler değil, bankalar, büyük e, şirketler, ithalat şirketleri, işte ihracat şirketleri, anonim şirketler, perakende şirketleri, e, farklı farklı alanlarda e, boy gösteren şirketlerin temsilcileri, farklı farklı temsilcileri bizlere konuk oluyor ve kariyer günlerinde yine bizlerle etkileşim halinde oluyor ve yine tecrübelerini aktararak ve sunumlarla, bu sefer sunumlarla e, destekleyerek buradaki olayı bize anlatmaya çalışıyorlar. İş hayatını hazırlamaya çalışıyorlar. Adı üstünde kariyer günleri. Yani kariyerinizde ilk adımı atarken ve sonrasında atacağınız adam, adımları hesaplarken nelerle karşılaşabileceksin, e, karşılaşabileceğinizi ve bunlara nasıl tepkiler verebileceğinizi, nelerle ilerleyebileceğinizi tecrübe gözüyle görebildiğiniz bir etkinlik aslında kariyer günleri. İşletme kulübüne ilk e, girmeden önce ben kariyer günlerinde çok fazlasıyla arkadaş edindim ve tabii ki de tanıdığım birçok e, şirket temsilcisi oldu. Sonrasında tanıdığım zamanki şirketlerinden ayrılan ve sonrasında kendi işini kuran veyahut da başka şirketlerde devam eden birçok tanıdığım oldu. Hala da iletişimde olduğum insanlar mevcut. E, abi kardeş gibi e, konuştuğumuz insanlar hala mevcut. Yani bu sadece etkinliğe geldim, işte orada konuştum, gittim değil. Onlar sizlere arkadaşlık, arkadaş olarak görüyorlar. Arkadaşlık ilişkisi kurmak için geliyorlar aslında. Yani ileride bir başvuru yaptığınızda o, o temsilcinin olduğu firmaya, oldu ki işte kabul edildiniz, aynı departmanda çalışacaksınız. Bu sizin için bir avantaj aslında, daha önceden tanımanız. Çünkü e, yeni bir ortama giriyorsunuz ve o ortamda tanıdığınız birinin olması alışma sürecinde size çok faydası olacak. İşte bu yüzden üniversitede bu tarz etkinliklerden kaçmayın. Yani bu tarz etkinliklere mutlaka katılmaya çalışın. Çünkü ilk gelenler, ilk zamanlarda gelenler biraz böyle çekimser davranıyor. İşte hani nasıl olacak, işte zamanımız yeter mi, işte derse yetişir miyiz? Bunları düşünmeyin. Bunlar hepsi ayarlı, planlı şekilde ilerleyen şeyler aslında. Hani derse de geç kalmazsınız. Eğer dersiniz erken varsa istediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. Yani herhangi bir katılım zorunluluğu da aslında yok. Tamamen ücretsiz olduğunu da burada altını çizelim.
Tamamen ücretsiz ve katılıma dayalı bir etkinlik. Ee, dediğim gibi e, farklı insanlarla tanışabiliyorsunuz, farklı ortamlara girmiş oluyorsunuz, e, deneyimli insanlarla konuşmuş oluyorsunuz ve o deneyimlerden faydalanarak kendi yolunuzu çizerken e, yararlanabiliyorsunuz aslında. E, tabii ki bu olayda kulüplerin, yani işletme kulübü özelinde konuşacak olursak kulübün çok önem, önemi var. Çünkü her detayı kulübün e, yönetim kurulu başkanı, üyeleri ayrı ayrı düşünerek, işte tartışarak ve e, konuşarak e, ayarlıyor. Ve tabii ki bu ayarlamaları yaparken aslında gerçekten ama gerçekten çok yoğun bir çaba sarf ediyoruz. O yüzdendir ki kulüplere çok böyle ön yargıyla bakmayın. Farklı insanlar tanıyabileceğiniz, farklı firmalarla iletişime geçebileceğiniz ve o firmaların temsilcileriyle birebir görüşebileceğiniz bir olay aslında kulüp etkinlikleri. O yüzdendir ki ben e, benimle kim konuşursa konuşsun bu kulüple alakalı çekinme, gir, e, hiçbir şey kaybetmezsin, aksine kazanırsın diyorum. Çünkü e, iş hayatına girerken bazı şeylerin daha önceden tanınması, bilinmesi ve öğrenilmesi her zaman her zaman bir artıdır. Çünkü bir şeyleri bilerek oraya gitmek en azından e, başka şeyler öğrenirken bildiklerinizi de pekiştirip onları da kullanarak daha geniş kapsamlı bir e, tecrübe edinebilirsiniz. O yüzden üniversite hayatı herkesin de dediği gibi çok önemli. Sosyallik açısından, işte bu tarz etkinliklere katılım açısından çok çok önemli. İşletme kulübüne e, girdikten sonra bu tarz işlerle meşgul oldum. Sonrasında son dönemimde çok fazla e, çok fazla katılım sağlayamadım. E, çünkü mezuniyetim yaklaşıyordu ve sınavlarım çok yoğun geçiyordu. Ancak e, elimi üstünden hiç çekmedim kulübün. E, her stand haftasında e, standlara uğradım, işte katkı sağladım. E, ben de üye yapmaya çalıştım bazı arkadaşlarımı. E, gitmelerini sağladım. Onların e, bu tecrübelerden faydalanmalarını sağladım. Bu etkinliklere katılıp biraz daha kendilerine yetkinlik kazandırmalarını e, teşvik ettim. O yüzden e, bu videoyu her kim izliyorsa, e, gerek Kocaeli Üniversitesi'nden gerek başka bir üniversiteden olsun, kulüp etkinliklerine, kulüp üyeliklerine kesinlikle katılmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bu tarz etkinlikler, bu tarz üyelikler sizlere çok fazla artı puan kazandıracaktır ileriki hayatınızda. Okul hayatınızda her zaman artı puan kazandırmayabilir. Her zaman karşınıza önemli şeyler çıkmayabilir ama bu üyelik, yani bu kulüp üyeliği sizin iş başvurularınızda çok fazla ön plana çıkacaktır. Çünkü sosyallik önemlidir iş hayatında ve sosyalliğin olduğu yerde farklı bir gözle bakılır size. Çünkü bu sosyallik size çok fazla Artı puan kazandırır iş hayatında. O yüzden kulüplerden ve kulüplerin yaptığı etkinliklerden kendinizi soyutlamayın. Lütfen gidin. Eğer gerekiyorsa, yani çok fazla istiyorsanız gidin üye olun. Korkmayın. E, ne olur ki ben kulübe üye olsam e, işte ne kazanırım demeyin. İlla ki bir yerden bir şey kazanabilirsiniz. Yani bir insan tanımak veyahut da bir farklı etkinliğe katılıp tecrübe edinmek sizi yirmi yıl sonra karşınıza çıkan herhangi bir şeyde kurtarabilir. Veyahut da çok başka bir yere getirebilir. Yani onu öğrenmeniz sizi çok farklı yerlere getirebilir. O yüzden kulüp etkinliklerine katılın. Kulüplere üye olmaya çalışın. Hangi bölümde olduğunuz önemli değil. Kendi düşünce yapınıza uygun olan kulüplere katılmaya çalışın. Ben sadece işletme kulübünde üye değildim. Ee, Doğa ve Hayvan Dostları Kulübü'nde de üyeydim. Son dönemimde Genç Tema'ya da üye oldum. Ee, onların etkinliklerine de katılmaya çalıştım elimden geldiğince. Ee, tabii ağırlığım işletme kulübündeydi çünkü dediğim gibi arkadaş ortamım oraya daha yakındı. Yani tanıdığım birçok insan orada vardı. Ee, o yüzden o tarafa biraz daha ağırlık verdim aslında ama dediğim gibi Doğa ve Hayvanları Koruma Derneği ve üstüne üstlük Genç Tema'ya da katıldım ben kulüp olarak. Bu tarz kulüplere katılmayı göz ardı etmeyin. E, çünkü sizlere çok çok şey kazandıracaktır eminim ki. E, ve bu kazanımları ileride çok önemli yerlerde kullanacağınıza da eminim. E, evet, kulüplerle ilgili anlatabileceklerim bu kadar. E, sizlerin kulüplerle ilgili deneyimleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı içerikler için takipte kalın.